Zahidler İlim, İrfan ve Hizmet Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Zahidler olarak Afrika'da hayırseverlerimiz tarafından gönderilen yemeklerle, kurbanlarla karınlarını doyuran yetim kardeşlerimize beraber kurban kesim programında Mediha Çakmak adına adak kurbanı keseceğiz. Rabbim kesilecek olan bu adak kurbanı ve yetim kardeşlerimizin hürmetine, hayırseverimize, ailesine sağlık, sıhhat, afiyet versin. Onları her türlü kazadan, beladan, musibetten korusun, iki cihanda saadet ihsan eylesin. Şimdi kardeşlerimizin güzel kalplerinden hayırseverimiz için, ailesi için ve de geçmişleri için dua talebinde bulunacağız. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasana, fid dunya hasana, ve fil ahireti hasana, ve fil ahireti hasana, ve qina azaban nar, ve qina azaban nar. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin, amin. Rabbim edilen duaları kabul etsin. Almış olduğumuz vekalet doğrusunda Mediha Çakmak adak kurbanı kesmek için seni vekil tayin ettim. Kabul ettin mi? Evet. Bismillah. Bismillah. Allahu Ekber.